Ey kafayı, ey, ey, ey! Çık! Ey kafayı, o kafa kalkmayacak. Bu kafa kalkmayacak! Ey kafayı! Aç, burada dur. Aç kapıyı. Biz nezarete gitmiyoruz hemen, burada biraz dertleşeceğiz arkadaşlar. Geç içeri, geç.
Anlaşıldı savcım. Sayın savcım.
Ne var?
Çok öfkelisiniz bütün emniyet karşı.
Tamam, yorum yapma bana. Çık, çıkın dışarı, çıkın. Boşalt burayı. Kimse rahatsız etmeyecek. Bak kimse rahatsız etmeyecek. Tamam mı?
Anlaşıldı.
Geç, otur şöyle. Otur! Geç, tamam. Şimdi konuşacağız biraz. Biraz sakin sakin konuşacağız şimdi. Kafayı bir toplayalım. Şimdi biraz dertleşeceğiz abi seninle. Nasıl oldu yani? Nasıl oldu? Nasıl konuştun? Nasıl insanlara bilgi aktardın? Bunların hepsini bana bir anlat ya. Hadi başla. Hadi bak bekliyorum. Gerçekten sabrım yok. Sabrım yok. Bekliyorum. Hadi. Başla. Nasıl bilgi sızdırdın yani? Onları bir anlat. Ha? Bu operasyondan başlayalım. Tamam, güzel. Operasyonu anlat bana. Bu uyuşturucu operasyonu ya. Yani kilolarca uyuşturucuyu nasıl sen bizim ele geçirmemize mani oldun? Bana bunu bir anlat ya. Yanımda durdun sürekli, telefonlarımı dinledin, etrafında dolaştın, içimize kadar girdin, aileme kadar girdin, seni ailemizin içine aldık. Ama, ama ben neyi görmedim, neyi gözden kaçırdım? Oğlum dediğim adamın bana ihanet edebileceğini ben atlamışım. Çok özür dilerim. Bunu düşünemedim. Atlamışım bunu. Bak ailemin içine aldım, karımı karşıma aldım, çocuklarımı karşıma aldım. Dertleştiğim çocuk, kendi dertlerimi anlattığım çocuk. Bak babamı anlattım ben ya. Ben sana babamı anlattım ya. Ya seni ben üniversiteye sokacaktım. Bak üniversiteye sokacaktım seni. Oraya geldik ve bu çocuk bana ihanet etti. İnanamıyorum. Bak bunu inanamıyorum. Aklım almıyor. Bunların hepsini unutuyorum. Şu an hiçbiri yok. Şu an benim karşımda Akgün Gökalp Taşkın oturuyor ve bana anlatacak.
Annemle seni aynı fotoğrafta görünce.
Annem anne fotoğraf falan bitti. Yok yok. Yok bunların hiçbiri. Bunların hiçbiri yok. Bak şimdi ne var biliyor musun? Ben soru soracağım, sen cevap vereceksin. Babanı da sattın mı? Selçuk Taşkın hayatta diye onlara bilgi verdin mi? Bana bunu anlat.
Yok.
Nasıl yok? Ben şimdi sana nasıl inanacağım? Ben sana nasıl inanacağım lan? Bak seni şu andan itibaren kimse kurtaramaz. Bak seni artık kimse kurtaramaz. Kimse. Duydun mu beni? Sen kendi hayatını bitirdin ya, benim üzerimden yaptın bunu. Benim üzerimden kendi hayatını bitirdin ve en yanlış yolu seçtin. Sen artık benim şahsi meselemsin. Tamam? yirmi yaşındaymış, toymuş, çocukmuş, bir zamanlar oğlum diyormuşum falan. Bunların hiçbiri yok. Senin hayatının içinden geçeceğim. Akgün Gökalp Taşkın hayatının içinden geçeceğim.
Ne var? Ne?
Savcım acil bir durum var.
Ne durumu?
Bir gelip bakın isterseniz.
Mektup. Ceketinin cebine bir mektup koydum.
Evet, neye bakıyoruz? Otur otur, tamam otur. Nedir?
Az önce kuryeyle geldi bu kayıtlar savcım. Emniyetin içindeki köstebeğin kayıtları.
Köstebek mi? Aç bakayım.
Siz bir izleyin de.
Latif Coşkun'un yerini öğrenmemiz lazım.
Çok zor bir şey istiyorsun.
Seni bunun için tayin ettirdik buraya.
E şimdi bu yeni tayinlerden kim var?
Bekleyin savcım.
Eşimin yeğeninin banka hesabına geçecek.
Hallolur.
Bir milyon.
Parayı dert etme, etme. Latif Coşkun.
Eşiyle bir görüşme ayarlandı. Transferi yapılacak. Kendimi eskort ekibi aldıracağım. Yol üzerinde alacaksınız.
Ulan bu herif sürekli dibimizde geziyordu bizim. Nerede bu şimdi?
İzinli.
Açın dosyasını bir açın bakayım. Organizeden değil mi bu?
Organizeden.
Bunu hemen alın. Hemen alın. Nerede? Şu anda nerede bu?
Ekip yönlendirildi.
Tamam, hemen alın bunu. Bunun da bir çıktısını ver bana. Şu dosyanın.
Hemen verin çıktısını.
Kalk ayağa. Kalk. Gel böyle. Şimdi bu adama iyi bak. Tanıyor musun bu adamı? Tanıyor musun bunu?
Tan tanımıyorum.
Tanıyor musun bu adamı ya? Bu adamla mı irtibata geçtiniz?
Yüzünü ilk defa görüyorum, tanımıyorum.
İyi bak. Ya şimdi konuşacaksın ya da ben seni mahkeme mahkeme süründürüp öyle konuşturacağım.
İnsan yok diyorsa yoktur yani.
Ha tesadüf diyorsun yani. Öyle mi? Tesadüf yani. Bütün bunlar tesadüf mü? Adamlar işimize kadar sızmış, emniyete kadar sızmış. Halil Sadi benim dibimdeki çocuğa kadar gelmiş, yanaşmış. Sen bunlara tesadüf mü diyorsun? Seni yakaladığımız gün bu emniyetteki muhbir ortaya çıkıyor pat diye. Tesadüf mü diyorsun? Sen bu adamlarla nasıl bir ahbaplık kurduysan artık seni kurtarmak için çırpınıyor herifler ya. Ey o kafayı. O kafayı kaldırmayacaksın. O kafayı eğ. Bu böyle aşağı bakacak. O kafayı kaldırmayacaksın. Ben olduğum müddetçe sen aşağı bakacaksın.
Ben ifademi verip gidiyordum yani.
Ama gidemedin, yakaladık, değil mi? Başkomiserim.
Buyurun savcım.
Al bu çocuğu götür nezarete. Yarın nöbetçi mahkemeye çıkacak.
Anlaşıldı.
Bir gün bu çocuk ne yaşamış diye böyle merak edersen aç o mektubu oku. Affetmesen de belki anlarsın.
Hakkını helal et.
Defol git lan karşımdan.
Herkes hak ettiği hayat yaşıyor. Senin hakkına düşen de bu. Akgün Gökalp.